Gelecek gelecek. Gelecek. Bir araba daha gelecek.
Yasin abi bizi de çekiyor. Abi
Boğuldum burada vallahi.
Zor.
Bir çevre grubumuz var hocam. Emre Hoca değil mi?
Evet, yirmi iki Temmuz. Biz yine Süphan Dağı'ndayız. Birinci kamp alanındayız. Şimdi diğer ekip falan da gelecek. Van Gölü aktivistleri olarak tekrar geleneksel Süphan Dağı tırmanışını yapıyoruz. Daha gelmeye devam ediyorlar. Burası birinci kamp alanı. Şerafettin abi, yükseklik nedir burada? iki bin iki bin dört yüz altmış. Biz burada kamp kuracağız. Eşyası hafif olanlar falan var. Onlar da ikinci kamp noktası şu şurası. Şu kayanın hemen üst tarafı, oraya kuracaklar. Geçen yıl oraya kamp atmıştık. Bu yıl biz buradayız. Grup ikiye ayrılıyor. Tırmanış nasıl? Evet. Van Gölü aktivistlerinin efsane ekibi de geliyor.
Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Saygılar.
Evet, karşıda Van Gölü manzarası görünüyor. Birazdan şuradan bir görüntü alacağım. Evet, aktivistler gelmeye devam ediyor.
Orada da iki kişi var. yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, iki, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz.
yirmi dokuz, Evet, ilk grup çıktı. Biz de buradayız. Çadırlar falan kuruldu. Diğer grup yukarıda çıkıyorlar. Çıkmaya devam ediyorlar. Biz kampı buraya atacağız. Gece buradan çıkıp onları alıp oradan zirveye devam edeceğiz.
Vallahi hocam bayağı güzel taş.
Evet, saat gece birde tırmanışımız başladı. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Üst tarafta diğer ekip var. Onlar hala yatıyor. Gidip onları da alıp devam edeceğiz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Manzara böyle ama pek görünmüyor. Şöyle ay, dolunay var. Evet, saat dört. İkinci kamp alanını kaçırmışız. Onlar aşağıda. Biz onların biraz üst tarafından çıktık. Şimdi onlar da aşağıdan bize doğru geliyorlar. Evet, gün yavaş yavaş aydınlanıyor.
Yani
Normalde
geldiğimiz yolun
bir o kadardı.
Hemen üst tarafta bulunan Yıldıran Tepe. Orası biraz zorlayacak bizi. Oradan sonra akar.
Evde de yapabilirsin illa. Ama işte siz dediniz ya istikrar diyor.
Evet, Süphan zirvedeyiz. Gece saat birde çıktığımız tırmanışa saat sabah dokuz on altıda zirveye çıkarak zirveyi tamamladık. Manzaramız böyle.
Evet, dördüncü zirve tırmanışım. Bayramın üçüncü günü yirmi üç Temmuz günü yirmi üç Temmuz günü
Cuma.
dördüncü zirvemi tamamlamış oluyorum. Evet, işte Süphan da böyleydi işte. Detaylı detaylı bilgi için diğer videolara bakabilirsiniz. Bu video biraz kısa oldu. Giriş, gelişme, sonuç bitti. Zirve yukarıdaydı. Şu an hala şey yapıyorlar. Yazı yazıyorlar. Biz de buradan aşağı ineceğiz. Şöyle taş atayım mı?
Göz suyu var ya.
Aha.
Şifa yaz.
Göl suyu mu?